Bu ne?
Evet. O beni aramadı. E ben neden arayayım? Aa, nasılmış bakalım benim Arnav'ım?
Kapa çeneni Kuşi.
Kulak değil yalan makinesi mübarek.
Çok üzgünüm. Önce telefonuna bakmadım, sonra da halamı taklit etmeye çalıştım.
Hay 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 hay. Hayır. Bu telefona o kadar çabuk bakmayacağım. O da biraz kıvransın. Benim numaramı bana yapma, anladın mı? Kuşi sen misin? Ay, sen miydin yenge? Özür dilerim, ben e, başkası sanmıştım. E, Bir dakika. Ne yapıyorsun?
Aman'ın ne dediğini tekrar söyle.
Amana beni kasten arattın değil mi?
Kandırmadan çağırsam gelir miydi?
Hayır gelmezdim çünkü sana kızgınım. Telefonuma bile bakmadın.
Özür dilerim. Kuşi söylediklerim için senden özür dilerim.
Seni çok incittiğimi biliyorum.
Kuşi! Neredesin Kuşi?